Virüsün bulaşıcılığı arttı ama öldürücülüğü düştü diye bir şey de dolaşıyor. Böyle bir veri var mı elde?
Şimdi bilimsel olarak bizim çok yakın zamanda bu son iki ay içerisinde iki büyük kongremiz, ulusal bir de uluslararası kongremiz yapıldı. Çok sayıda meslektaşlarımızla bunlar çok e, farklı alanlarda tartışıldı. E, gerçekten bu son özellikle e, birinci dalganın sonundan sonra pik yapan bu ikinci büyük tüm Avrupa, Türkiye ve dünyadaki dalgaya baktığımızda aslında virüsün hakikaten bulaş hızının arttığını, daha kolay bulaşabildiğini fakat sonuç itibariyle oluşturduğu hasar oranlarında bir miktar birinci dalgaya göre az olduğunu görüyoruz. Fakat bilimsel bir veri değil bu, tamamen klinik gözlem. Dolayısıyla da burada tabii çoklu faktör etkili. Belki artık virüsü tanıyoruz, semptomları biliyoruz, daha erken müdahale ediyoruz. Elimizde ilaçlara ve sağlıkta ulaşabileceğimiz koşullar biraz daha artık hazırlıklıyız. Bunlar tabii çoklu faktöre bağlı. Hani belki hakikaten virüsün öldürücülük gücü aynı ama bizlerin yaptığı, yani hekimlerin yaptığı, aldığı önlemler, kullanılan ilaç kombinasyonları bir tık daha hani hastalıkta daha ağır seyretmesini engelleyici olabilir. Ya da virüsün hakikaten de öldürücülük gücü azalmış olabilir. Ama ben bir göğüs hastalıkları hekimiyim ve kliniğimde tanık olmuş olduğu, takip ettiğimiz, sahadan duyduğumuz vakalara röntgenleri gözlemlediğimde, filmlere baktığımda da ilk döneme göre akciğer hasarı ve tutulum oranlarının bir nebze daha başvuru gruplarda az olduğunu görüyorum. Tabii bunlar tamamen klinik uzman görüş bazında söylüyorum. Bu bizim yurt dışındaki meslektaşlarımızdan da aldığımız görüşler benzer doğrultuda. Fakat bunlar bir bilimsel e, veri niteliği taşımıyor tabii ki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.